Bugün yeni güncelleme geldi ve benim pesi falan her şeyi aldım.
Ben de evi kostümü falan aldım yani, dekorasyonu.
Şimdi nasıl sömüreceğiz?
Evet.
Pesi aldığımızdaki kuzenimin pişmanlık hisleri.
Ben pes sevmiyorum ki bunun pesini.
Sen pes seviyorsun normalde.
Ama bu pes sevmedim.
Ya ben pes çok seviyorum ha.
Ha, o arkadaş şeyini de göster. Arkadaşlar bir de biz bir şey daha göstereceğiz de. Onu sonra göstereceğiz.
Arkadaşlık şeyimi.
Ha. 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 Dur.
Gözünün önünde kayıyor her şey aldıkların.
<laughs>
Keşke alsam diyorsun.
Aldım. Yo. Ben vallahi burada yemek yiyeceğim.
5. Arkadaşlar bu arada ben aldığım zaman vermedi. 15 kere aldım.
Harbiden arkadaşlar bir görseniz çocuk o kadar uğraştı ki.
Vermediler. Arkadaşlar ben bu videoya elimden gelince hashtag atacağım. Çünkü adminin görmesini istiyorum. Hı? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi birisiyle takasa geldik.
Adamın pamsı var. Dur. Video oyunu hadi kardeşim. Hayır ya.
Üzgünüm.
Ya.
Ya git buradan ya.
Video oyunu ya. Video oyunu.
Çık koş.
Çık video oyunu. Vereceksen ver kardeşim.
Tamam biz devam edelim, sallama.
Ya Uzi bu dünyayı herkes aldı. Dur dur.
Arkadaşlar şimdi geldik yine bir yıl.
Evet ortaya gidelim. Gel.
Bir dakika ben gündüze sabitleyeceğim.
Tamam, ben de öyle yap. Bende de öyle gözüksün ya.
Arkadaşlar şimdi birinci şeyimiz.
Evet. Ya ben şurada şey yapacağım ya. Orada mangal yerine geçeceğim. Gel Uzi biraz mangal yapalım ya. Gel gel.
Tamam. Ben şimdi şeyi göstereyim. Sürpriz kutu arkadaşlar. Şimdi size sürpriz kutunun yerlerini de göstereceğim.
Uzi onu yapmıyorduk ki biz. Ne sürpriz kutunun yeri.
Dünyayı gezelim birazcık.
Onlar biliyor zaten izleyenler. Niye dünyayı geziyorsun? Çok sıkıcı. Gel ben şuradaki mangal yerine gideceğim.
Şimdi
Aa, şurada tavşik var. Gel. Gel.
ya.
Gel. Bile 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 aldım. He.
Şimdi burada bir koyun cennetine falan var.
Evet.
Burada da tavuk.
Oy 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 yiyeyim ben bunları. Hop. Ben de tavşanım bak. Beni de al. Bak. Gel buraya, beni de al. Bir gel.
Bak.
Bir gel. Bir gel. <laughs> Çok komik bir şey yapıyorum şu anda. Beni de al. Beni de tavşanım bak. Ben de tavşanım. Ben de tavşanım. Ben de dolanıyorum. Ben de zıplayayım. Bak ben de tavşanım.
Evet.
Ben mangala gideceğim.
Mangal nerede ya?
Burada. Hani burada vardı ya. Oh gel gel. Gel.
Hı?
Öf, ne yapayım ben be? Gel.
Şimdi böyle atlayıp şuradaki çiçeklere falan atlayabiliyoruz.
Ya bir gelemedin ya. Ya Uzi gel mangal yapalım. Gel. Ben lollipopumu aldım.
Evet, burada falan mangal yapabiliyoruz. Hemen ben de mangal yapacağım. Ben yumurta
Ben çikolata balığı aldım.
O ne be?
Çikolata.
Şimdi madeni göstereceğim, yani yeraltı. Yer altında garip bir şeyler yok. Abidik gubidik şeyler yok mesela.
Evet. Şu an buyum. Elimdeki şeye bak. Şu an buyum. Sinirlerim bozuldu. Sıkıldım. Bir şeyler yapalım.
Bir dakika aklım. Şimdi evlerin içine bakalım.
Ben evin içine hiçbir şey koymadım.
Bomboşsa zaten ev.
Aynen. Kolay anlayın diye bomboş yaptık. Kimin evindesin?
Kendi evimdeyim. Şimdi böyle bir ev var. İçi kuzenimi de bir bekleyelim. Hadi gel. Hadi kaplumbağa olma <laughs> birazcık. Tavşikler var böyle. Bunları üzerine çıkıp öldürmek lazım. <laughs> Gel lan buraya tavşik.
Ya yazık tavşikler ya.
<laughs> Bey.
Bunlar çok tatlı.
Şimdi ev 1 artı 11.
1 artı 11. Ama ne öyle?
Yiğit takımı.
Birinci kat. Tamam. Birinci katı böyle. Şöyle bir yer var. Hani bayağı fazla da odası var zaten.
Evet. Baya baya.
Evet.
Baya fazla.
Tamam.
Baya fazla.
<laughs> Yapma.
Baya fazla. Aşırı fazla.
<laughs>
Arkadaşlar o kadar fazla ki. Cimcikleme oğlum, cimcikleme, cimcikleme. Benim bana yaptığım şey. Arkadaşlar iyi görmüyorsunuz şu anda.
Cimcikliyoruz birbirimizi.
Cimcik. Balkondan selamlar köy halkına.
Şimdi Uzi 200 bin abonede kuzenimin yüzünü gösterecek.
Evet. Benim yüzüm.
Şu anda
Hop hop hop. Hop hop hop.
100 bin abone. Ben 50 bin veya 10 bin veya 20 bin.
Benim yüzüm kolay kolay gözükmez.
<laughs> Niye?
<laughs> Kolay kolay gözükmez benim yüzüm. Ama adımı söyledim. Ne söylerim?
Söylemedin.
Söyledim ya videoda.
Eylül ismi.
Eylül, Eylül adım Eylül.
Evet.
Eylül, Eylül ayı. Ama Eylül ayında doğmadım.
Tamam. <laughs> Ben doğdum.
Temmuz'da doğdum.
Böyle bir yer daha var. Aha tavşik.
Hani? Aa! Tavşan kabı.
Ben daha önce gittim. Aha, tavşik geldi buraya. Yakalandı. Artı 10 verdi.
Bana da verdi. Ben artı 18'deyim şu an.
Bana artı 10 verdi az önce.
Bana da artı 10 verdi, merak etme. Onda bir 21 oldu.
O
Neyse sıkıldım.
böyle böyle yakalanabiliyoruz. Warp halinde tavşanlar yakalanıyor.
Ya beni de niye aldın? Hop bak ben de tavşanım, ben de zıplıyorum. Bak ben de tavşanım.
Aha onunla yakalamam lazım da burada bir tane havuç tutan.
Ben de tavşanım. Ben de tavşanım. Bak beni de yakala. Ya beni bekle ya.
<laughs> Pergel.
Ya.
Pergel. Abi.
Neyse burası böyle sıkıldı. Hadi arkadaşlar sıkıldı. İzleyenler sıkıldı.
Evet şu
İzleyenler sıkıldı hadi.
tam gidiyor. Master Lab değişti.
Evet.
Oynayalım mı?
Yok be.
Oynayalım.
Ya şimdi olmaz. Dur nasıl?
Test için.
Ya ne test? <laughs> Kuzey.
Hani video için.
31.
Nerede?
Yakalamasayız. 31 yakalamasayız.
Anladım. Tamam bu da böyle bir şey. 24 falan yapabiliyoruz. Sınırsız. Mesela şu Bak SKY Sky 1 milyon tane yakalamış.
Neredesin sen ya?
1 milyon.
Ben seni göremiyorum.
Buradayım.
Bakılandı benim oyun. Heh.
Şurada tavşik var. Şimdi Master Lab.
Ya Master Lab'e girmeyelim, biliyorlar zaten.
Boş yere girelim.
Yok hayır.
Şimdi kostüm.
Evet. Bekle. Ben o şeyi...
Bu.
Bu gözlüksüz arkadaşlar. Gözlüğü ben kendim takıyorum. Normali böyle. Sakız da yok, küpesi de yok. Onları ben ekstra promosyon olarak taktım. Normal kombini böyle yani.
Böyle bir atom bombası fırlatıyor.
Hop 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 böyle. Ha ben onu öyle kullanmıyorum. Çünkü izleyenler alışamaz. Ve o yüzden böyle yapıyorum. Şimdi yeni güncelleme geldi ya, ondan öyle.
Böyle. Şimdi erkek kostümü.
İlkek kostümü. İlkek. Recep İvedik kostümü.
Bak.
Niye arkadaşlar Recep İvedik güncellemesi gelmedi?
Bu da.
Bakın erkek tarzda böyle onun.
Zi. İki tane aynı.
Aynı değil. Bu bunun eteğine bak. Bu erkek, bu kız. Ay ben senin aklına.
He. Bu kız, bu erkek, bu kız arkadaşlar.
Evet. İşte kuzenim maalesef doğuştan birazcık aklı geride çıktığından.
Evet, bu da erkek hali. Bu da kız hali.
Erkek hali büyüye. Büyüye büyüye.
Bu da kız hali.
Erkek hali büyüye. Ben kız halini gösterdim de sen ne yaptın? 500 tane şey iç içe girdi. Evet bu da erkek hali. Sakızı yok tabii ki de. Bile. Bak bile. Erkek hali bile. Hop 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 hop.
Kız hali. Şimdi Master Lab'e gel.
Hop. Evet, çatlayacaksın, çatlayacaksın.
<laughs> Evet Master.
Al çatladın.
Evet çatladım.
Hop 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 hop.
<laughs> Ben gelmedim ki. Aa.
Geldin.
Hı? Hey, rastgele oyuncular yok burada. Lan ben erkek kostümüyle girmedim, kadın kostümüyle.
Zor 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 zor.
Ya.
Kuzenim zor olmaz.
Böyle şeyler var. Böyle var, böyle var.
Ama orijinali hiçbir şey yenemez.
Orijinal. Kitapları bulduk var. Ben de bulmuştum da hırsızlar çaldılar.
<laughs>
<laughs> Irgızlar.
Hırgız.
Vallahi.
Aa, Memati.
Aa! <laughs> Necati beni kovalıyor. Şerafettin yok. Şerafettin
Şerafettin ekstra. Obez nasıl desem?
<laughs> koşamıyor.
Diyabet.
Koşamıyor.
Evet, diyabet olmuş. Yine tavşan halimle yapıyor. Hop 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 ya, bu ne, hiçbir şey bulamıyorum. Yeşil kısmına girdim.
<laughs> Neredesin?
Yeşil yer.
Turunculu yerde buluşalım.
Yok. Ben şu an kitap arıyorum. Anam burada Şerafettin. Aa, beni takip ediyor. Aa, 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 aa,
Mehmut nerede? Neredesin?
aa. Buradayım, mavili yerdeyim.
Neredesin?
Turunculu yere geçtim. Bu da görmek istiyorsan kendisi burada.
Nerede lan bu Şeraf?
Kaçmış.
Niye?
La bak, ben kitap mı gördüm? Ay kitap nerede ya?
Kitap. Yanındayım ben kitabın. Tavşiyi hızlı koş.
Tavsiye babana koş.
Ya buldular kitabımı ya.
<laughs>
<laughs> Ya hırgız iki tane kitabımı da o çaldı ya.
Gel lan buraya video oyununa. Yusuf. <laughs>
Ya hırgız.
Kırgız. Ya Kırgız.
Ben neredeyim?
Sen kayıp.
<laughs> Kayıp.
Kuzenim kayıplara girdi.
Beni bulanlar 100.000 altın.
Evet.
Ne kadar çarpılmış şekilde.
Lan benim oyun ne oluyor? Lan ne sonunda aldım. Ya yeter. Sinirlerim bozuldu ya.
Sen yoksun bu dünyada. Aa.
Uş.
Tek ben varım. Aa.
Ben sunucu bağlantım kesildi. Neyse ben daha fazla uyuyamayacağım. Tiki gitini çıkarman lazım bu durumda.
Ya benim tek kidim de burada minnoş değil.
<laughs> Ya.
<laughs> Minnoş değil, kendisi çok tipik.
Ya sus be.
<laughs> Kuzenimin sinirleri bozuldu.
Aa, fight başlayacak.
<laughs> Bir de saklanıyor.
Bir dakika.
Neyse boş ver. Videoda olmaz canım.
Selamünaleyküm dostlar.
Merhaba canım. Ya çok hızlı koşuyorum ben kucağına. Ben obezim.
Obez göbüşün erir.
Aa, beni kucağına al.
<laughs> Gel gel. Şuracık daha kötü.
Ya.
Kilo veriyor.
Oh.
Kilo veriyor.
Üstüme bak.
Tavşan var. Tavşan var. Tavşan var.
Üstüme hiç çıkma. Üstüme hiç çıkma. Aa, ben seni taşıyamıyorum.
At tavşan.
Aa, dev fıtığı oldum. Aa. An beni sattın Sultan Papağanına.
O gittiğine göre şu fareli geldiğine göre gözlüklü pandamı da çıkartabilirim. Satılmış. <laughs>
Ne taraftan tokat istiyorsun? Sağ mı sol mu? Yoksa iki yandan mı?
Bir dakika ya da boş.
Şöyle. <laughs> Vallahi sinirlerimi tavan etme.
XR'deyiz.
Hey şu arkadaş şeyini göstersene. Şuradan. Gir şuraya. Bak. Arkadaşlar Hizli KMR. Allah rızası için kanalımızın adını niye koydun? Niye? Niye?
<laughs> Mila.
Niye?
Mila.
Ama
Mila dünya şampiyonu.
dudağım kanıyor mu?
Yok kanımıyor. Hadi. Hadi biz. Dayımla fight yapana kadar <laughs> azıcık kanıyor ama.
Kan tadı aldım.
Evet. Afiyet olsun. Bir dakika.
Kanıyor değil mi?
Evet.
Lan yeter be. Durdur 2 dakika videoyu. <laughs> Dudağım kanıyor.
Başla. Arkadaşlar. Biz 10 saat bir kavga.
Dövüş güzel şeyler yaptık.
Bu arada bir tabii ki de kendimi şaka amaçlı yapıyoruz.
Rahatız.
Gerçek değil.
Aynen. Biz her akşam böyle fight atıyoruz.
Oh. Bu arada göstereceğim şeyler bitti herhalde.
Bitti bitti. O zaman ne yapıyoruz?
Ne var? Sende. <laughs> Kafanız sende.
Ve videoyu kapatıyoruz.
Sende.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.